Donald Trump dedi ki Fed binasının inşaatı için 2.7 milyar dolar isteniyordu. Şimdi bu rakam 3.1 milyar dolara yükseldi. Powell ise benim bu rakamdan haberim yok dedi. Trump burada yazıyor dedi. Cebinden kağıt çıkardı. Powell de kağıdı. Powell ise Fed Başkanı şunları söyledi. 5 yıl önce biten binanın ücretini de yazmışlar. Yani bu 3 milyar dolara Fed'in 3 tane binası bulunuyor. İkisi renovasyon, biri ise yeniden inşaat. Trump ise olsun, bu da onun bir parçası dedi. Powell ise yeniledi. 5 yıl önce bitti inşaat diye. Trump ise agresif bir şekilde tüm kanallar canlı yayındayken çok fazla ödüyoruz. Faiz oranlarını 3 puan düşürsek 1 trilyon dolar tasarruf ederiz. Bu basit bir matematik şeklinde bir açıklama yaptı.